Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bee Swarm Simulator oynuyorum. Böyle Roblox videonun devam gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Dediklerimi yaptıysanız hemen oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, ben bu oyunu biraz oynamıştım Roblox'ta Bee Swarm Simulator'ı. Hemen şöyle çiçekleri böyle topluyorsunuz arkadaşlar. Polen, çiçeklerden polen topluyorsunuz. Sonra olduğunuz şey yerine gidip onları satıyorsunuz. Yani bala dönüştürüyorsunuz. Sonra da şurada şey var. Bu mesela arı alabilirsiniz. Sonra şuradan shop'tan gidip tırmak falan alabilirsiniz. Hemen ben şöyle biraz öyle toplayalım bunlardan arkadaşlar. Bee Swarm videonun devamı gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Ve gelmesini istiyorsanız yorumlarda Bee Swarm Simulator gelsin yazın. Hemen polenimiz 750'de 660 oldu. Artıyor arkadaşlar. Hemen yaptık. 750 700 polen. Hemen arkadaşlar böyle geliyorsunuz. Sonra da arılar gelip buraya koyuyor. Ve size de honey, yani bal. Bu oyunda para gibi geçiyor. Hemen arkadaşlar toplasınlar. Evet. Tamamdır. Şurada evet arkadaşlar, şurada bir ayı varmış. Hemen ayı gidip görev alalım. Şurada daha büyük çiçekler varmış. Neyse. Evet arkadaşlar. Ayı diyor ki ben siyah ayı karıştırdım. Ben bal severim. Şuradaki balları görüyor musun? İngilizcem o kadar iyi değil. Neyse hadi geçelim. Ne diyormuş bize? 100 polen topla gibi bir şey görevi. Bakalım. Evet tamam. Evet arkadaşlar. 100 polen topla diye bir görev. Hemen oldu görev. Complete diyoruz. Ne veriyor bize?
Evet arkadaşlar, hemen siyah ayıya gidelim. Aa, 200 tane şey verdi. Güzel. Şimdi 250 tane istiyor. Kardeşim ne yapıyorsun kardeşim? Şunlar toplanıyor mu? Şu kocaman şeyler, çiçekler. Seni toplayacağım çiçek. Derken bu 250. Evet, ben topluyorum ki. Arkadaşlar bu ne istiyor ya? Aa, lan! Sen ne yapsın oğlum? Oğlum sen kime bulaşıyorsun? Allah, ölüyoruz. Aa, aldım aldım aldım. Evet, hemen toplayalım. Ne oldu lan? Yenildim mi? Şurada bir şey. Wow, yeah. <laughs> Zafer. Evet arkadaşlar, hemen gelelim. Ha, bunlardan istiyormuş. Oğlum onda şey mi var ya? Buranın galiba adı var. Çünkü orada Dandelion Field yazıyor. Polen benim şey olmuş ya, 750 taşmış. Oh my god. <laughs> Evet arkadaşlar, hemen yeni arı alalım. Hemen şunları şey yapsınlar, yeni arı alalım. Bu arada ben zaten böyle 10 dakika falan biraz oynamıştım arkadaşlar. Pet Swarm Simulator'ı. O yüzden yani şu arı falan şey aldım yani satın. Yani satın almadım da işte şuradan çıkarttım. İlk başta bizden 1000 istiyor. Ben 1000'likten çıkardım. Şimdi 2500'lük şey alıyorum arkadaşlar. Ben basit yumurta geldi. Abi de çilek. Çilek ne işe yarıyor? Your band be by 25. Oha, 25 mi veriyor? 2 verdi. Ama mutlu olduğu şey istiyormuş bu. Ama söyleyen... Aa. Değiştirecek mi? Ne olacak? Asla istemem kardeşim ben. Niye bunun üstüne koyabiliyorum ki? Hayır, dur bir dakika. Hadi şuraya koyalım o zaman, ne yapalım? Lan Allah kahretsin kamına ya. Kamına kötü şey. Şurası ne?
Evet arkadaşlar. Şurada shop var gördüğünüz gibi. Şuradan yukarı bir şey çıkıyor arkadaşlar. Hemen bakalım neymiş. Orada quest, yani görev tamamlanmış arkadaşlar. Üste doğru vallahi bir şeyler çıkıyor. 8 yani leveller ne ya? Hay ana, soldurun. Bütün paralar benimdir. <laughs> Paracıklar, paracıklar yapıyor sana. Aslında onlar bal lan. <laughs> Hala kafa yiyeceğim. Ama işte oyunda onunla bir şeyler alınıyor. Ben 5 değil miyim? Peki ben kaçım ya? Aa evet arkadaşlar, bak burada şey görebiliyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle şuralara gidelim arkadaşlar. Burada böcek falan var. Nerede o? İşte birader. Neredesin? Şurada. Abi 1,5 dakika var diyor. Bu ne? Bunlar boss gibi bir şey mi yoksa? Canları çok az ki oğlum. Neredir boss? Ya boss olsa böyle cana böyle şu anlık 50 falan olması lazım. 5 kişi falan da alacaksın. Alacaksın. <laughs> Hadi bal. Aa biriz. Ama biri bile mi değiliz? Oha, lan içine giremiyoruz. Olamaz. Hayır, bu olamaz. Olamaz. Arkadaşlar bu arada hemen gördüğünüz gibi puanımız 521. Birkaç tane toplayalım. Bu ne lan? Ben alacağım. Bunu vuruyor muyuz? Ne yapıyoruz? Aa yıktık. Ana. Z mi? Zır. Zır. <laughs> O sesi. Aha bir tane daha geldi. Vur kurbacı. Vur. Vur. <laughs> Ha bak vurunca değil ki galiba şey yapınca oluyormuş. Beni kandırdılar. Evet arkadaşlar böyle hemen hızlı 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 hemen böyle satıyoruz. Hemen ne oluyor arkadaşlar? Hemen arkadaşlar. Bir dakika.
Evet arkadaşlar, hemen şöyle polen toplamaya gidelim. Evet arkadaşlar. Bu video bu kadar olsun. Hemen şunları satalım. Neyse arkadaşlar, video bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.